Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte e, sizlere C S G O'da nasıl e, F P S yükseltilir onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayalım. iki saniyenizi ayırıp kanalımıza uğrayarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Orada da sizlerin işinize yarayacak bir sürü video bulunmaktadır. Ee, bir destek olmak için de iki saniyenizi ayırıp e, videoyu beğenip paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaparsanız gerçekten çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Ee, o zaman isterseniz hemen başlayalım. Nasıl F P S yükseltilir hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar e, hemen Steam'e giriyoruz C S G O için. Steam'e giriyoruz arkadaşlar. Girdiğimiz zaman buradan zaten ilk girdiğimiz zaman kütüphane çıkar. Ee, siz kütüphane çıkmazsa da kütüphane bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Buradan da kaç tane oyununuz varsa ona göre zaten kalabalık olur eğer çok oyununuz varsa. Hemen buradan C S G O'yu buluyoruz. Benim bir tane var. Bu da e, yeni çar olduğu için, yeni hesap olduğu için o yüzden bir tane oyun gözüküyor. E, buradan basit bir şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Sizlere e, kod yoluyla e, başlangıç seçenekleriyle nasıl F P S yükseltilir onu göstereceğim. Hemen buradan sağ tık yapıp özelliklere geliyoruz arkadaşlar. Özelliklere geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi başlatma seçenekleri yok bende. Yapmamışım. Sizlere açıklama kısmında e, başlatma seçenekleri e, vereceğim. Bunları şu an yapış bunları açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz. E, hemen buradan ben kopyala yapıştır yapıp sizlere göstereceğim neyin ne işe yaradığını. Hemen en başa geldik. Şimdi arkadaşlar burada en önemli kısımlar e, threads kısmı benim dört. Bu işlemcinize bağlı arkadaşlar. O yüzden bunu nasıl öğrenebiliriz diyorsanız C T R L alt del yaparak görev yöneticisine girebilirsiniz buradan. Buradan nasıl öğren-, öğrenelim diyoruz. Buradan performansa tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi çekirdekler dört yazıyor benim de. Bunu bu şekilde de öğrenebiliriz. Demiş olduğum gibi görev yöneticisinden basit bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bunun kaç olduğunu, threads ona göre ya dört, iki, sekiz ona göre siz yazarsınız arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayınız. Diğerleri zaten herkesin aynı. Bir de e, bir kısım var. Buradan frag kısmı. E, bu arkadaşlar monitörünüzle ilgili e, yüz kırk dört hertz ise yüz kırk dört, altmış hertz ise altmış yazabilirsiniz. Bunu deneyerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Demiş olduğum gibi.
E, basit bir şekilde yapabilirsiniz. Buradan hemen çıkıyoruz. Zaten kaydedecektir. Tekrardan bir kontrol edelim kaydettim mi kaydetmedim diye. Evet. Artık bu başlangıçta daha iyi bir şekilde e, başlayıp aynı zamanda F P S'nizi yükseltecektir arkadaşlar. Hemen buradan çıkıp oyuna giriyoruz. Oyunda da sizlere e, ayarlar nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. E, oyunda ne yapıyoruz? Hemen ayarlar kısmına basit bir şekilde gidiyoruz. Ayarlar kısmından sizlere e, görüntü ayarlarını göstereceğim. Yani başka bir şekilde arkadaşlar e, C S G O'da e, F P S yükseltilmiyor yani. En fazla bu kadar oluyor arkadaşlar. Ona göre siz de video yorumlarımıza ona göre yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani olmadı falan yazmayın. Yine bir on F P S falan on on beş inşallah yükselecektir arkadaşlar. Bu da bayağı bir ciddi oranda yüksek yükselme diyebiliriz arkadaşlar F P S'de. Hemen buradan kendi ayarlarımı göstereyim. En düşük ayarlarda arkadaşlar. Bir de dört gigabayt RAM olmasına rağmen yine e, düzgün akıcı bir şekilde oynayabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bu müzik, buna gerek yok arkadaşlar. Bu durabilir. Monitör yapıyoruz kesinlikle. Televizyon yapmayın arkadaşlar. Te- televizyon yaptığınız zaman e, gecikme falan oluyor. Bayağı bir gecikme oluyor mouse'da falan. Ona göre. Buradan görüntü oranı dört olacak arkadaşlar. İlk başta size geniş ekran gelir. Burada normali seçiyoruz. Burada da çözünürlük e, hangisini siz kasma bittiği zaman hangisi daha iyiyse onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela sizin kasma e, akıcı bir şekilde sekiz yüze altı yüz oynadığınız zaman tamam, burada bitiyor arkadaşlar. Yani bunu yapabilir, devam edebilirsiniz. Veya bilgisayarınız daha iyiyse bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz, hangisi daha şeyse en yüksek zaten bin iki yüz seksene bin yirmi dört oluyor. Görüntü modu tam ekran olacak zaten. Devre dışı oluyor arkadaşlar. Dizüstü enerji tasarrufu. Bu laptoplarda olduğu için bize gerek yok. Şimdi gelelim gelişmiş görüntü ayarına. Burada zaten çok düşük ayarlar arıyoruz arkadaşlar. En düşüğü çok düşük. Model doku detayı düşük. Doku akışı bunlar kesinlikle düşük olsun. Bayağı bir F P S etkiliyor. Efekt düşük. Shader detay düşük. Ee, devre dışı. Oyuncu konsantrasyonu artı devre dışı arkadaşlar. Çoklu C P U kullanımı etkin yapın. Neden diye soracak olacaksanız e, bütün işlemcinizin çekirdeğini kullanmaya devam edecektir arkadaşlar. En yüksek ne kadar kullanırsa o kadar kasma durumu düzelecektir. Yani işlemcinizin yüzde yüzünü kullanmasını açıyoruz burada. Keskinliği yumuşatma arkadaşlar modu yok. Ee, keskinliği bu da devre dışı. Doku filtreleme, filtreleme modu İki doğrusal süzme yapıyoruz arkadaşlar bunu. Dikey eşitleme devre dışı. Hareket izi devre dışı arkadaşlar. Üçlü monitör modu devre dışı. Uber gölgelendirici kullan devre dışı. Bunların hepsi devre dışı olacak. Evet arkadaşlar, böyleydi. Bir e, ses de yapalım. Gelişmiş üç B ses işlemcisini açabilirsiniz. Bu e, bunu kapattığınız zaman yine bir, bir iki F P S yükselebilir arkadaşlar. Orada da kesin bir şey söylemek istemiyorum ama bildiğim kadarıyla burada da F P S yükselme oluyor. Yani yapabilirsiniz dediğim gibi, burayı hayır yapabilirsiniz ama ben yine de kullanmak istiyorum. Demiş olduğum gibi arkadaşlar, e, gösterebilecek C S G O'da F P S yükseltme ile ilgili gösterebileceklerim bu kadardı. Demiş olduğum gibi yine bir inşallah bir on on beş F P S artarsa çok iyi olur. Demiş olduğum gibi. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza uğrayıp videomuzu beğenip diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açın ki e, videolarımız kısa sürede hemen sizlere ulaşsın. Demiş olduğum gibi. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.